Asialogy ile Japonca Deyişler eğitiminin dördüncüsüne hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde de 10 adet günlük hayatta, animelerde sıkça kullanılan kelime göreceğiz. Ve hızlıca dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Birinci kelimemizi görelim. Aslında bu bir cümle. Dinleyelim öncelikle.
どちらの出身ですか？
Dochira no shushin desu ka? Nerelisiniz derken kullanıyoruz arkadaşlar. Birisine nerelisiniz derken dochira no shushin desu ka demeniz yeterlidir. Tekrar dinleyelim.
どちらの出身ですか？
Burada dochira'daki çi, C, H, I yan yana gelmiş. Görüyorsunuz bu kelimeyi, bu heceyi biz çi olarak okuyoruz. C, H, I, çi diye okunur. S, H, U bunu şu diye okuyacaksınız. Arkasından şi hecesi var. Şi'den önce küçük tutu kullanılmış. Çift S görüyoruz. Şi diye okuyacağımız için öncesine gelen S'yi de Ş olarak okuruz. Yani şuş şin diyoruz. Şus şin demiyoruz. Tekrar dinleyelim.
どちらの出身ですか？
Shushin desu ka. Desu zaten bildiğiniz gibi des diye okunuyordu. Sondaki ka soru kelimemiz. Pardon, soru ekimiz. Bir sonraki kelime geçelim. Çokça duyarsınız. Hasta olan birisine demeniz gerekir.
お大事に。
おだいじに geçmiş olsun ya. Üşütmüşsün kardeş. <laughs> おだいじに, odai, dai, da, i yan yana geldiği için dai diye okuduk. J, G diye okunur. おだいじに geçmiş olsun. Hasta olan birisine derken kullanabilirsiniz. Bir sonraki kelimeyi çokça duyarsınız gene.
乾杯。
Kanpai. Kanpai. A, I yan yana geldiği için, daha doğrusu pa ve i yan yana geldiği için A, I sesi I diye okunacak. Kanpai. Şerefe demek, kadeh tokuştururken vesaire Japonlar kanpai derler. Gene çokça duyduğunuz, özellikle animelerde muhtemelen hemen hemen her animede defalarca duyduğunuz bir kelime. Görelim.
助けて。
Tasukete, tasukete kudasai, tasukete kure şeklinde yardım edin sözcüğünü çok duyarsınız arkadaşlar. Yardım etmek fiilinin T çekimidir. En yaygın yardım isteme sözü. Genelde tasukete kudasai, tasukete kure şeklinde duyarsınız. Gene birçok animede çokça duyacağınız ve günlük hayatta da duyacağınız bir kelime.
がんばって。
Ganbatte, elinden geleni yap manasında kullanıyoruz değil mi? Gambatte, gambatte kure, gambatte kudasai şeklinde. Bakın dikkat edin, hep fiilin T çekimleri. Bunlar işte yap, git, gel gibi günlük hayatta kullanıyoruz bunları bu şekilde. Normalde yapıp, gidip, gelip diye çeviriyoruz ama sadece bu şekilde kullanacaksanız, yani bir cümle içerisinde değil, böyle bir emir gibi, bir rica gibi kullanacaksanız işte tasukete yardım edin, gambatte elinden geleni yap, tabete ye, daha nazik olsun dersen kudasai ekliyorsun sonuna. İşte tabete kudasai, ye lütfen, yiyiniz gibi.
Bunları Japonca dersinde anlattım. Bir sonraki kelime özlediğiniz birine karşı söyleyebilirsiniz.
さびしいです。
Sabishi desu. Burada da sabishi dikkat edelim. Şi hecesi arkasından i geldi. Biraz uzattık. Yani sabishi i demiyoruz. Sabishi diye uzattık. Dinleyelim.
さびしいです。
Sabishi desu. Ya des demesem olur mu? Olur. Yani sadece sabishi demeniz de yeterlidir. Özledim manasında kullanılır. Bir sonraki kelimeye bakalım.
わかりました。
Wakarimashita. Ne demek? Anladım demek. Wakaru fiilinin geçmiş zaman kibar çekimi, mas çekimi diyebiliriz. Anladım. Wakarimashita şeklinde tek tek heceleyebiliriz. Yani anladım işte, herhangi bir konu <laughs> anladıysanız wakarimashita demeniz yeterlidir. Anlamadıysam ne diyeceğim? Tabii ki de wakaru fiilinin olumsuzunu kullanacaksınız. Onu da görelim.
わかりませんでした。
Wakarimasen deshita. Duyarsanız anlamadım demek. Birine bir şey sordun. Mesela Japoncan çok iyi değil. Japonya'ya gittin, bir şeyler söylüyorsun. Adam anlamadıysa seni wakarimasen deshita diyebilir. Yani, değil mi? Anlamadıysa bunlar ne diyecek? Ya başka şeyler de denebilir tabii ki de ama hani en yaygın kullanılanlar bunlar. Bir selamlama sözcüğü göreceğiz.
おっす。
Os, os diye yazılıyor. Os ama söylerken os gibi çıkar. Selam demek. Özellikle yakın arkadaşlar kullanır. Özellikle böyle okul animeleri izlerseniz orada böyle bir elini kaldırır os falan yapar. Orada denk gelmiş olabilirsiniz. Bir sonraki kelime
どうするの？
do sorunu ne yapacaksınız cümlesi. Genelde bunu görenler şimdi şöyle düşünüyor. Do diyor nasıl demek? Suru yapmak fiili. Do suru nasıl yapacaksın? No burada K gibi kullanılmış. Yani do suru ne yapacaksın gibi soru cümlesi haline dönüştürmüş. Nasıl yapacaksın diye çeviriyorlar. Hayır. Bu ne yapacaksın manasında bir kalıptır. Bunu böyle kullanıyoruz. Tamam. Ne yapacaksın olarak çeviriyoruz. Tekrar dinleyelim.
どうするの？
Do suru no. Evet. Japonya'da işler 4 bitti. Sonraki derste görüşmek üzere.